İkonik, efsane Renault 5 lansmanındayız. İlk sürüşünü yapıyoruz. Bizim bindiğimiz Renault 5 150 beygir gücünde, 275 Nm torka sahip ve 0-100 hızlanması da 8 saniye. Orta konsola baktığımızda iki tane 10 inçlik multimedya ve sürücü bilgi ekranı da gayet başarılı, yeterli ve önünde rahatsız etmiyor. Böyle alçak, dashboardla neredeyse paralel bir tasarım detayına sahip. Altında ise iki tane klima menfezleri ve en sevdiğim benim, bilirsiniz hep söylerim, manuel klima kumandalarını buradan rahatlıkla klimaları kumanda edebiliyorsunuz. Direksiyon üzerinde sport modu, person modu, comfort modu, eco modu, comfort'la gidelim. Modları aldıkça da ekrandaki hız göstergemizin rengi değiştiriyor. Comfort'ta sarı oluyor, öbüründe mor oluyor, öbüründe mavi oluyor. Gerçekten de başarılı grafik tasarımı var sürücü ekranının. Vites seçicisi, müzik sistemi kumandası, silecek kontrolü hepsi sağ tarafta, üçü birden. Buna alışmanız gerekiyor. Ve ayrıca da Renault 5'in dijital avatarı da gerçekten başarılı. Hey Renault, bugün hava nasıl olacak?
Bugün Sarıyer bölgesinde hava çoğunlukla güneşli olacak.
1 milyon 450 bin liradan başlayan %100 elektrikli, ikonik mi ikonik, retro mu retro, efsane mi efsane, Fransız mı Fransız Renault 5'i siz nasıl buldunuz?